Mehmet Ali Altın'ın bugün 26. ölüm yıldönümü. Akademisyen, tıp profesörü, siyasetçi, Kırşehir Milletvekili 6 Aralık 1995 tarihinde aramızdan ayrılışının üzerinden tam 26 yıl geçti. Peki Doktor Mehmet Ali Altın kimdi? Çocuk cerrahisi alanında uzmanlaşmış olan Profesör Doktor Mehmet Ali Altın, Erciyes Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Ana Bilim Dalı Başkanı, Ankara Gazi Üniversitesi Tıp Fakültesi Çocuk Cerrahisi Ana Bilim Dalı öğretim üyesi ve hastane başhekimi olarak görev yaptı.
Çarığınan köyünden gelen, tıp okuyup doktor olan, hastanın halından bilen Doktor Mehmet Ali Altın.
1995 genel seçimlerinde ANAP'tan Kırşehir Milletvekili seçildi ama TBMM'de kısa bir süre görev yaptı.
İnsanlık kaynıyor kanı, hizmet vermektir her anı, kardeş bilen tüm insanı Doktor Mehmet Ali Altın, Doktor Mehmet Ali Altın.
Mebus seçildikten bir yıl sonra 6 Aralık 1996'da pankreas kanseri tedavisi gördüğü Başkent Üniversitesi'nde hayatını kaybetti. Evli, 3 çocuk babasıydı. Ölümünün üzerinden 26 yıl geçmesine rağmen Kırşehir ve Kırşehirliler, Doktor Mehmet Ali Altın'ı unutamadı.
İnsanlıktır onun yolu, yüreği insanlık dolu, Kırşehir'in altın oğlu Doktor Mehmet Ali Altın, Doktor Mehmet Ali Altın.
Altın çağında, amansız hastalığa yakalanarak 6 Aralık 1995 yılında vefat eden Profesör Doktor Mehmet Altın, Kırşehir tarihine damgasını vuran ender şahsiyetlerden biridir. Neşet Ertaş'ın da yakın arkadaşı olan Profesör Doktor Mehmet Altın, Bozkır'ın tezenesi Ertaş'ın tedavisi ile yakın ilgilenmekte kalmamış, tüm Kırşehirli'nin derdine derman olmuş ve ömrünü Kırşehir'e ve Türk insanına adamış örnek şahsiyetlerden biri olarak tarihe adını altın harflerle yazdırmıştır.
O hep insanları sevmiş, bencilliği çoktan kovmuş, sanki hizmet için doğmuş Doktor Mehmet Ali Altın.
Neşet Ertaş'ın doktoru Profesör Mehmet Ali Altın, Neşet Ertaş'la çok yakın arkadaştır.
Oturup yerinde durmayan, hiçbir insanı kırmayan, kimseden çıkar görmeyen Doktor Mehmet Ali Altın, Doktor Mehmet Ali Altın.
Ankara'da gazinoda çalışırken aniden parmaklarının mızrabı tutmadığını gören ve izleyicilerden özür dileyip sahneden ayrılan Neşet Ertaş, yakın dostu ve arkadaşı Doktor Mehmet Ali Altın'ı telefonla arar. Mehmet Ali Altın, Neşet Ertaş'ı alır, Hacettepe Hastanesi'ne götürür.
Köyü yağmurlu obası nur olsun doğuran anası, yoksul fakirler babası Doktor Mehmet Ali Altın, Doktor Mehmet Ali Altın.
İsviçre'de eğitim görüp yeni Türkiye'ye dönen tanıdığı bir doktoru bulur, Neşet Ertaş'a hemen müdahale edilmesini sağlar. 2 yıl Hacettepe Hastanesi'nde tedavi ettirir. Ölümü üzerine Neşet Ertaş şiir yazar. Kırşehir Milletvekili iken amansız bir hastalığa yakalanan ve 1996 yılında çok genç yaşta vefat eden Doktor Mehmet Ali Altın'ın ölümü, her Kırşehirli gibi büyük usta Neşet Ertaş'ı da derinden üzmüştür.
Nice acıları dadan, acı demeyerek yutan, lütuftur bize Tanrı'dan doktor.
Kırşehir'in Altınoğlu Doktor Mehmet Ali Altın unutulmuyor.
Çarınan köyünden gelen, tıp okuyup doktor olan, hastanın halından bilen Doktor Mehmet Ali Altın. İnsanlık kaynıyor kanı, hizmet vermektir her anı, kardeş bilen tüm insanı Doktor Mehmet Ali Altın, Doktor Mehmet Ali Altın. İnsanlıktır onun yolu, yüreği insanlık dolu, Kırşehir'in altın oğlu Doktor Mehmet Ali Altın, Doktor Mehmet Ali Altın.